Görülür bu hesap, defter dürülür, Davud'un sapanına taşlar sürülür. Zillet bürür zulüm saraylarını, Müstekbir tağutların sonu görülür. Zillet bürür zulüm saraylarını, Müstekbir tağutların sonu görülür. Bilenir zülfikar kırılır kınlar, Adiyat suresinden alınır atlar. Göğün orduları bize katılır, Kavgaya tutuşur kenetli saflar. Kavgaya tutuşur kenetli saflar. Bir perşembe sabahı Kudüs önünde, Muhammedi yiğitler hazırdır cenge. Bir asırdır süren.